Aa, hatırladım hocam.
Bak bu şimdi bunun nasıl çalıştığını anlayacağız. Şimdi Tonguç ilk başta bana şunu söyle. beşin karesi nedir Tonguç?
beşin karesi beş kere beş yirmi beş.
Harikasın. beşin karesi deyince beş üssü iki aklımıza gelecek.
Evet.
beş üssü iki de diye söyleyebilirsin bunu veya beşin karesi şeklinde de okuyabilirsin.
Evet hocam.
ikinin karesi nedir Tonguç?
iki kere iki dört.
Aferin evladım. üçün karesi nedir Tonguç?
üç kere iki altı.
Çüş evladım bak.
Aa, gene karıştırdım. Hep aynı hata.
Bak hep aynı hatayı yapıyorsun. üç kere üç. O yüzden dokuz.
Aa, evet evet evet.
Bunu herkes yapıyor. Aslında yapman da iyi oldu. Aman dikkat diyorum Tonguç'um, tamam mı?
Anladım hocam.
Şimdi Tonguç yirmi, şimdi karekök yirmi beş. Bak böyle gösteriliyor karekök.
Evet.
İçine de yirmi beş yazıyor. Karekök yirmi beşi görünce ne yapacağız? Hemen şunu soracaksın. yirmi beş neyin karesi diye soracaksın.
Hocam kaydırak gibi olmuş. Çocuk parkı gibi.
Evet evladım, burada sana kaydırak metodu anlatacağım. Kaydırak şöyle bir şey.
Ben en çok kaymayı seviyorum hocam zaten.
Evladım kay, <laughs> hay Allah ya. Kaymak mı seviyorsun, kaymayı mı seviyorsun? Anlamadım.
Her şey hocam. Kaymağı da seviyorum, kaymayı da seviyorum.
Evladım lütfen saçma sapan konuşmayı bırak. Şimdi kaydırak metodunda ne olduğunu anlayacağız. Kaydırakta sen yukarı çıktıktan sonra kayarsın değil mi?
Evet hocam.
Şöyle düşün, sayılar da yukarıdayken fazladır, aşağıdayken azdır diye düşün. O zaman sanki yirmi beş kaydırağa çıkıyor.
Aa, çok güzel hocam ya.
Çıktıktan sonra ne olacak? Düşecek ve azalacak diye düşün. O zaman yirmi beş karekökün dışına zıplarken böyle atlayıp e, çıkacak ya dışarıya.
Aynen. Evet.
Bu çıkarken azalacak. Peki nasıl azalacak?
Aynen.
yirmi beş neyin karesine cevap vererek azalacak. yirmi beş neyin karesi Tonguç?
Aynen. Beşin hocam.
O yüzden yirmi beş karekökün dışına çıktığı zaman beş diye kayarak çıkıyor evladım.
Anladım hocam.
Şimdi karekök dörde bakalım. dört dediğimiz zımbırtı da aynı şekilde kaydığı zaman aşağı düşeceği için azalacak.
Aynen.
Ama nasıl azalacak? dört neyin karesi diye bağırarak.
Aynen.
dört neyin karesi? ikinin. Cevap da iki.
İki diyecek ve kayacak.
Aynen öyle.
Yatarak kayarak çözeceğiz hocam.
Evladım kayarak her şeyi çözebilirsin. Bunu unutma.
Teşekkür ederim.
Karekök dokuz dediğimiz zımbırtıda da dokuz neyin karesi diye bağıracak. Çığlık atıp ne diye çıkacak? üç diye çıkacak.
Üç.
O zaman neymiş karekök? Karesini almanın tam tersiymiş. Bak beşin karesi yirmi beş, yirmi beşin karekökü beş.
Anladım hocam.
ikinin karesi dört, dördün karekökü falan filan.
Anladım hocam.
Sen zaten anladıysan herkes anlamıştır kesin. Yani senin, e, senin seviyende birisinin anlaması zaten efsane bir şey gerçekten.
Gene, gene ezdiniz hocam beni. Yine ezdiniz ya.
Şimdi bak sıfırın karesi.
Teşekkür ederim.
Herkes bunu karıştırıyor. Çok trik bir soru. sıfır çarpı sıfır nedir evladım?
Ee, sıfır kere sıfır sıfırdır hocam.
Harika. Hep böyle düşün. Sıfırın karesine bazı arkadaşlar bir diyor, bazı arkadaşlar bilmiyor. Sen bileceksin artık. birin karesi nedir? bir kere bir, bir.
Bir.
Bak bu sayılar tam kare sayılar. Bunlar bizim için çok hayati çünkü müfredatta manyak gibi değinilmiş buna.
Ha.
ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. Söylesene be.
Dördün karesi sekiz.
Çüş evladım bak.
Ha pardon, dördün karesi on altı.
Aynı hatayı yaptın. dört kere dört diye düşüneceksin.
Dört kere dört on altı.
on altı.
Beş kere beş yirmi beş.
Harika.
Altı kere altı.
Bir dakika.
on iki diyecek misin, demeyecek misin?
Demeyeceğim hocam. Artık sizin yan-, siz yanımızdasınız çünkü e, videoyu izleyen arkadaşlar görmüyor ama ben yanlış yaptığımda siz bana vuruyorsunuz hocam.
Aferin. altı kere altı.
Buradan da arkadaşlara şikayet ediyorum sizi.
<laughs> Evladım lütfen, ben niye vurayım?
Vurmayın hocam. Şiddete hayır hocam.
<laughs>
Gözükmüyoruz diye sürekli bana her yanlış yaptığımda neyse hocam.
Ya evladım beni suçlama, Allah Allah ya, böyle bir şey var mı? yedinin karesi kırk dokuz. Yani yaptığın şey tamamen bir çirkef çamur atma, başka bir şey değil.
Haşa. sekiz kere sekiz altmış dokuz hocam.
Neyse. altmış dört evladım.
Pardon ya. Uf.
Ya aklına hep cin sayılar geliyor var ya. dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz. Bunları ezbere bil Tonguç.
Tamamdır hocam.
Bunlar çok işine yarayacak Tonguç. Bak mesela karekök otuz altı deyince otuz altı neyin karesidir diye soracaktık da ondan sonra kaydıraktan kayacaktık.
Aynen.
altının karesidir. O yüzden ezberlememiz gerekiyor bunları.
Anladım hocam.
Bunlar çok karşımıza çıkacak. Artı on altı neyin karesidir diye sorup aşağı kaydıraktan yuvarlandı.
Dördün.
Bak düştü bir anda.
Aynen.
Azaldı sayılar. Şimdi bunu hemen söyle bakalım.
dokuz eksi eksi bir.
dokuz eksi bir neyin karesi? birin. Harika.
Ee, on eksi pardon on artı sıfır.
on ek artı evladım ne görme Allah'ım ya. on artı sıfır. O zaman bunların cevapları zaten basit değil mi canım?
Evet hocam.
Ha, o zaman demek ki ezbere bileceğimiz bazı sayılar var.
Kopya da çekebiliriz hocam değil mi?
Tam kare. Evladım bunu ne kopya çekeceksin? iki dakikada ezberlersin ya. Hay Allah çok da uzak.
İnşallah.
Ya hep böyle kendi kendine söylersen ezber. Zaten bu sayfaya sürekli bak işte ya.
Tamamdır hocam.
Tam kare değilse ne yapacağız? Allah. on iki neyin karesi? Eyvah.
Hayda, ne işin var çayda.
Kaydırakta sadece tam kareler kayabilir. Demin yaptık, kaydırmıştık.
Ha.
Hemen düşmüştü. Ama burada kayamayacak. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğim Tonguç. on iki dediğimiz sayı aslında dört kere üç şeklinde düşünebilir mi?
Evet hocam.
Neden biliyor musun? Neden böyle düşündüm? Niye altı kere iki diye düşünmedim? Çünkü ben dedim ki demin tam kareleri gösterdim ya sana. Sadece tam kareler kayabilir ya. Bak burada tam kare rakamı aklıma getirebildim.
Ha. Anladım hocam.
O zaman bak bu dört çarpı üç olmaz mı Tonguç?
Evet hocam.
Tonguç dört kaydıran tepesine çıkabilir. Çünkü tam kareler kayabilir kaydırakta.
Aynen.
O zaman dört çıkıp da kayarsa dört neyin karesidir diye bağırıp ne diye çıkacak? iki diye.
iki kök üç.
İşte oha, okumayı da biliyormuşsun. <laughs> Bunu nasıl okuyormuşuz demek ki?
iki kök üç.
iki kök üç diye okuyormuşuz. Veya iki karekök üç diye okuyabiliriz.
Anladım hocam.
İkisi de aynı şey, merak etme. Karekök on sekize ne yapıyoruz? Hemen bunu iki sayının çarpımı şeklinde düşünelim. Acaba tam kare sayılardan altı kere üç olabilir mi Tonguç?
Olabilir ama o kişi tam sayı oluşturmuyor. O yüzden evet kayamazlar.
Hiçbir tam kare yok altı kere üçte. O yüzden dokuz kere iki kayabilecek sayıları seçeceğiz.
Aa, daha iyi, daha iyi.
Evladım bak, kayabilecek sayıları seçersen daha iyi olur. dokuz kere iki dokuz kayabilir. Çünkü tam kare. Müsaadesi vardı yukarı çıkmaya.
Aynen, aynen.
Yani şöyle düşün. Anneleri bunlara sadece tam kare oldukları zaman müsaade ediyor. O zaman üç diye çıkar.
Anladım hocam.
Çünkü üçün tam karesi.
Aynen.
Harikasın, işte bu kadar.
Tamamdır hocam.
Şimdi bunu da söyle bakalım. Kaç kere kaç diye. on kere iki olur mu Tonguç?
Olur hocam.
Evladım olur mu? on neyin karesi? iki neyin karesi?
Aa, o zaman dört kere beş.
Yok. beş kere dört veya dört kere beş mükemmel seçimler. Karekök içinde dört çarpı beş diyorum Tonguç. dört dışarı çıkıp kayabilir.
iki diye kayar biliyorsun. Karekök beş diyoruz onu.
Tamamdır hocam.
Şimdi bir de şuna bakalım. Hangi iki tam sayı arasında diye bir şey var. Karekök beş hangi iki tam sayı arasında diye sana sordu.
Evet hocam.
Ya ben nereden bileyim kardeşim?
Boş bırakacağız.
Şimdi bir sayı doğrusunu düşüneceksin. Bir sayı doğrusu düşününce hemen şöyle düşün. birin karesi nedir?
Bir.
birdir. O zaman karekök bir de bir değil midir?
Aynen.
Peki karekök kaç ikidir? Hatırlıyor musun? Karekök dört ikidir Tonguç. Hatırladın mı? Hani dört neyin karesidir?
Ha.
ikinin. O zaman karekök dört ikidir.
Aynen.
Karekök dokuz üçtür değil mi Tonguç?
Aa.
Karekök on altı dörttür değil mi?
Doğru hocam.
Karekök sıfır sıfırdır değil mi? Bunları anlayabiliyorsun değil mi?
Anladım hocam.
Şimdi sana soru. Kök beş nereye, hangi araya geliyor Tonguç?
iki ile üç arasına.
Abi yani şuraya bir yere geliyor değil mi?
Aynen hocam.
Kök beş buraya geliyorsa iki ile üç arasında diyebilir miyiz?
Aynen hocam.
iki ile üç arası. Anladın mı olayı Tonguç?
Anladım hocam.
Kök on aşağıdaki hangisi olabilir demiş. Böyle birkaç seçenek vermiş. Kök on hangi araya geliyor Tonguç? Bunu da farklı bir renkle gösterelim.
üç ile dört arasına geliyor.
Canım aferin. Peki sence üçe mi daha yakın, dörde mi daha yakın? Bak kök dokuza mı daha yakın, kök on altıya mı daha yakın?
Tabii ki üçe daha yakın hocam.
O zaman şuralara bir yere gelmiyor mu Tonguç?
Evet hocam.
O zaman seçenekte bakalım. Bir kere iki virgül olmaz, iki virgül olmaz.
Elveda, elveda.
Bunları eledik bile. üç virgül yedi mi olabilir, üç virgül iki mi olabilir Tonguç?
İkisi de olabilir hocam.
Evladım bak üçe daha yakındı.
Ha, üç virgül iki. Evet doğru.
Dolayısıyla seçeneğimiz bu.
Doğru.
Bunu da eledik. Aferin evladım. Konuyu çok net bir şekilde anladığına inanıyorum.
Sayenizde hocam, sayenizde.
Gözlerinden onu görüyorum.
Aa, ödüllü soru yaşasın.
İki tane sordum bu sefer. Çünkü konuyu çok anladığına inandığım için iki tane soru sordum. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim hocam. Evet hocam.
Şimdi dört işlemi göreceğiz.
Harika.
Acaba toplama çıkarma nasıl oluyor? Evladım bu ne?
Elma hocam.
Aferin, bu ne evladım?
Armut.
Oha, demek ki güzel çizmişiz, anlayabiliyorsun. Ee, evet evladım bak, elma armut hesabı yapacağız.
Teşekkür ederim hocam.
Ne demek biliyor musun?
Harika.
Kök üç ile kök beşi toplamaya çalışalım. Ya kök üç ile kök beşi toplarsak ne eder? İlk başta insanın aklına ne geliyor?
Kök sekiz.
Harika. Ama kesinlikle ve kesinlikle elma armut hesabına uymuyor. Çünkü elma ile armut toplanamaz değil mi?
Doğru.
Bu kadar basit. Ya sadece ilkokulda öğrendiklerimizi hatırlayalım. İlk öğretim üçte ikide öğrendiklerimizi hatırlayalım. O yüzden bunun cevabı yine kök üç artı kök beştir.
Ne kadar güzel.
İşte bu kadar basit. Hiçbir şey yapılamıyor yani. O zaman rahatsın.
Aynen.
Şimdi peki kök iki artı kök iki artı kök iki nedir Tonguç sence?
Aa, hepsi elma. O zaman kök altı.
Allah cezanı. Evladım kök altı değil. Bak şöyle düşün. Bir elma, bir elma, bir elma. Bunların her birisine bir elma dersen eğer kaç tane elma var Tonguç burada?
Ha, üç kök iki.
Harika bak. üç tane elma var değil mi? üç taneyi matematikte üç çarpı diye yazarız.
Aynen hocam. Doğru.
Elmayı da buraya döşeriz. O zaman bu ne demekmiş matematikte? üç tane demekmiş. O zaman bunu da ben kısa yoldan senin söylediğin genius'lık gibi üç kök iki şeklinde yazabilirim evladım.
Anladım hocam. Hocam herkes benim gibi bilemeyebilir. Onu da burada dile getireyim yani.
Evet evladım, gerçekten kaliteli bir insansın. Bak şimdi buraya. üç kök beş, iki kök beş, bir de eksi kök beş demiş.
Evet. Evet.
Şimdi elma armut hesabına göre buradaki elmamız ne?
Kök beş. Burada bir tane daha kök beş var. Burada bir tane daha kök beş var.
Evet hocam.
Elmayı seçtik. Sonra burada kaç tane elma var? Hani üç kök beş aslında üç çarpı demek üç tane elma.
Üç tane elmaydı evet.
Bu da iki tane elma demek.
Evet.
Bu da hiçbir şey yazmıyor. Ne yapacağız?
Bir tane elma.
Harikasın. Bunun başında görünmez bir bir vardır o yüzden. Unutma, tamam mı canım?
Tamamdır hocam.
O zaman bir kök beş. Şimdi üç ile üç elma ile iki elma ne eder?
Beş elma.
Bir elma da ondan çıkarsa işte bu kadar.
Dört elma.
dört kök beş. Yani sana sanki böyle ilkokul üçteki gibi anlatıyorum gibi hissediyorsun. Fakat bunu yapabilmek için e, mutlaka bu şekilde ezberlemeliyiz.
Evet.
Unutma bak, Einstein bile parmaklarıyla sayıyormuş.
Peki hocam.
Biliyorsun değil mi?
Vay.
Yani sen buradan gocunma. Ay elma armut böyle garip garip şeyler yapayım, çocuk muyum ben ya deme. Çünkü Einstein bile mesela üç ile ikiyi toplayacaksa bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyormuş evladım.
Evet hocam. Ki en akıllımız o değil mi hocam?
Aynen, en akıllımız oydu. Düşün yani. O yüzden hiç gocunma.
Anladım hocam.
O zaman sana bir soru daha. iki kök iki artı beş kök iki eksi kök iki. Hadi bunu da sen yap bakalım evladım.
Hocam iki tane elma artı beş tane elma eşittir yedi elma. Eksi bir elma eşittir altı elma.
Süper. Oha Tonguç. Yani var ya, <laughs> şuraya yazıyorum evladım. Süper diyorum sana yani. Böyle bir şey, böyle bir insan.
Teşekkürler hocam. Zirvede hissediyorum kendimi şu anda.
İnanılmazsın. Çarpma bölmeye bakalım Tonguç. Peki kök beşte kök üç çarparsak ne der Tonguç sence?
Kök on beş.
Oha, bu sefer doğruyu tutturdun. Gerçekten kök on beş çıkacak çünkü. O zaman mantık neymiş? Kökün içindeki sayılar rahatlıkla çarpılabilir.
Evet.
Bak kök yirmi ile kök beşi bölersek ne der Tonguç?
Kök dört.
Harika, bak kök kalkmıyor, o da kök dört çıkıyor. Görebiliyor musun?
Ha, burada ar- elma armuta değil normal Allah ne verdiyse gidiyoruz.
Normal aynen ver verebilirsin. Hadi bakalım yani önüne geleni çarpıyorsun, önüne geleni bölüyorsun. Hiç burada sınır yok.
Tamam hocam.
Kök altı çarpı kök iki.
Kök on iki.
Süpersin Tonguç. Kök beş kök on beş bölü kök üç.
Kök beş.
İnanılmazsın. Çünkü on beşi üçe bölsek beş çıkar. Onu da kök içinde yazıyorum.
Zirvedeyim.
İşte bu kadar Tonguç'um. Şimdi peki önemli bir şey var burada. Bak üç kök iki çarpı beş kök yedi. İnsanların kafası çok karışıyor. Bu ne?
Hayda.
Ya burada bir kategorizasyon yapmamız gerekiyor. Böyle bir yani bölümlendirme. Ne diyeceğiz biliyor musun? Bak üç kök ikideki üçe ben normal sayı diyeceğim Tonguç.
Ha.
Kök, kökün içindeki ikiye de köklü sayı diyeceğim. Yani kök iki var, bir de üç var.
Tamam hocam.
Ayrı ayrı düşün.
Anladım hocam.
Şimdi bununla bunu çarpacaksan Tonguç'cum, normal sayıyla normal sayıyı çarpacaksın.
Anladım.
Köklü sayıyla da köklü sayıyı çarpacaksın. Bak normal sayıyla normal sayıyı çarparsak üç kere beş on beşi yazdım başa.
Anladım hocam. on beş.
Zaten normal bir sayı.
Normal.
Kök iki ile kök yediyi çarparsam aynı buradaki gibi Tonguç.
on dört.
İnan ama kök içinde, işte bu kadar.
Kök on dört. Aa, bu normal değil köklüydü. Unuttum hocam.
İşte bu, bakalım. Şuna bakalım, bölmeyi de yapalım. Normal sayı, köklü sayı. Normali normale böl Tonguç.
iki.
Süpersin. Köklüyü köklüye böl Tonguç.
Kök üç.
İnanılmazsın.
Peki o zaman çarpmayı bölmeyi de anladık. Her şey yolunda değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Harikasın. Şimdi kasınç toplama çıkarmaya bakalım.
O ne hocam? Onu hiç duymamıştım.
Şimdi terleyeceksin Tonguç. Bak.
Çıkarayım üstümdekileri hocam.
Yok evladım çıkarma, Allah'ım senin kıllı vücudunu görmek istemiyoruz, hayret bir şey. Bak beş kök üç artı kök on iki kaçtır acaba? Bakalım.
Hmm.
Şimdi bak burada elma ile armut farklı değil mi?
Aynen hocam.
Ama şöyle bir kural var Tonguç. Kökün içini elinden geldiğince boşaltacaksın. Bak kök on ikide tam boşaltılmamış versiyon. O da şu. Ben kök on ikiyi dört çarpı üç diye düşünebilir miyim Tonguç?
Evet hocam.
dört çarpı üçte dört tam kare olduğu için dışarıya kayabiliyordu.
Evet.
Dışarıya kayarsa, şimdi ben bunu beş kök üçü aynen bırakıyorum Tonguç. Hiç problem.
Evet hocam.
Ama burada dört dışarıya çıkıyordu. Dışarıya çıkarsa iki diye çıkıyordu.
Doğru.
Ama üç de içeride kaldığı için iki kök üç oluyordu.
Aynen.
Bir önce e, sadeleştirdik, dışarıya attık her şeyi.
Sadeleştirdik gibi sanki. Aynen aynen.
Bu bir önceki videomuzda var. Bir incele, oradan anlarsın zaten.
Tamamdır hocam.
Şimdi artık elma armuta geçebiliriz. Bak ilk başta elma armut farklı gibi gözüküyor. Ama şimdi ikisi de elma oldu, görüyor musun?
Aynen. Evet hocam.
Harika. O zaman ne çıkacak sonuç? yedi elma. Yani yedi kök üç.
Aynen.
Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Süpersin. Şimdi bak burada da farklı gibi gözüküyor ama sen cinlik yapacaksın ve diyeceksin ki evladım kök on...
Of. dokuz çarpı iki.
Of, inanılmazsın.
Yani üç sayı normal dışarı çıkar kök dışına.
üç, bu, bu tam kare olduğu için üç diye çıkar evladım.
Evet.
O zaman üç kök iki eksi kök iki. Bunun başında bir şey yoksa aslında görünmez bir bir vardır.
birdir.
Bir tane elma gibi düşün. O zaman cevap iki kök iki.
iki. Kök iki.
Mükemmelsin Tonguç.
Zirvedeyim hocam.
Yani var ya bugün coştun ha. Yani.
Hocam elimden geldiğince boşaltıyorum.
Evladım elinden geldiğince kökün içini boşaltıyorsun. Aynen.
Tamam hocam.
Ama TEOG'da da eminim doğru düzgün boşaltacaksın. Eminim yani.
İnşallah hocam.
Şimdi bak evladım. Burada bakalım şu zımbırtıya. Şimdi burada kök yirmi var ya Tonguç.
Evet hocam.
Kaç kere kaçtır sence bu?
dört kere beştir.
dört kere beş. Neden dört kere beş? Neden on kere iki demedim?
Çünkü hocam dört ikinin karesi. Onu hemen bileceğiz.
Oha evet, tam kareleri bileceğiz kök sayılarda.
Zirvedekiler bunu bilir.
dört dışarı çıkabilir. Dışarı kayarsa ne olur dört? iki diye kayar.
Aynen.
iki ile iki çarpılırsa dört olur.
dört.
dört kök beş oldu. Hayda. O zaman işler sadeleşti.
Hmm.
Artı. Şimdi bunu nasıl düşüneceğiz Tonguç?
dokuz kere beş.
dokuz kere. Ne kadar elit söylüyorsun evladım ya.
Hocam zirvedekiler böyle konuşuyor.
Senin bu...
Bak hepsini öğrenince ben de böyle oldum hocam sayenizde.
<laughs> Evladım maşallah daha da geliştireceksin. İngilizce videolarımızı izle, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Bak dokuz dışarıya üç diye kayar biliyorsun.
Aynen.
Kaydırak mantığıyla hadi kayıyorduk her türlü. O zaman ne olur bu? üç kök beş olur değil mi Tonguç?
Aynen hocam.
Eksi bir tane de kök beş. Şimdi Tonguç elma oldu her şey.
Oho.
Rahatladık.
Meyve haline döndü gene.
Ya evet. <laughs> Manava döndü burası.
Aynen manav.
Ama tekrar söylüyorum, Einstein bile parmaklarıyla sayıyor.
Zenginler de ağlar yani değil mi hocam?
Yani bu saçma sapan lafı niye sürekli söylüyorsun anlamıyorum.
Tamam.
Neyse tamam, <laughs> bunu, bunu toplarsak yedi tane elma edecek. Bir tane elma da ondan çıkarsa altı tane elma çıkacak.
Lokum gibi.
O zaman neymiş? Boşaltma kuralı. Bunu unutma.
Boşaltıyoruz hocam.
Evladım aferin, sapıklık yapma. Şimdi birkaç taktik.
Hayır hocam.
Kök beş ile kök beşi çarparsak ne edecek? Bak bu çok önemli. Normalde kök beş ile kök beş ne eder Tonguç?
Ee, beş kere beş yirmi beş.
Kök yirmi beş eder. Ama ya ben e, evladım biliyorum kök yirmi beşin kaç olduğunu.
Kök yirmi beş pardon. Aa beş.
Direkt beş yazabilirim. Mesela kök üç çarpı kök üç ne eder Tonguç?
üç eder hocam.
Direkt üç. Mesela kök yedi çarpı kök yedi ne eder Tonguç?
Direkt yedi.
İnanılmaz. Bu çok önemli, bu çok çıkar.
Zirvedeyim.
Burada da parantez bir şeyler var. Şimdi burada
Uf, hiç parantez en uyuz olduğum şey hocam.
evet, parantez gerçekten gıcık ama şöyle düşüneceğiz. Parantez varsa, dışında da bir sayı varsa bu aslında çarpılıyordur Tonguç.
Ha.
Çarpma da toplamanın üzerine dağılır Tonguç. O zaman dağıtma kuralını uygulayacağız.
Anladım.
Kök üçte kök iki çarparsan ne olur Tonguç'um?
Kök altı hocam.
İnanılmazsın. Artı kök üçte dördü çarparsak ne olur Tonguç?
Evet. Patladım. Ha, dört tane kök üç olur.
dört çarpı normal sayıyla köklü sayıyı çarpacağız. O zaman dört kök üç yazacağız.
Ha, yani dört tane kök üç.
Başka, çünkü burada başka bir alternatif yok.
Aynen.
dört ile kök üçü yan yana yazıyoruz.
Bu kadar.
Demek ki bu kadar yani. Mesela iki ile kök beşi çarparsak ne olur Tonguç?
iki kök beş.
İşte bu kadar. Yani bu kadar basit aslında. O zaman taktikleri de anladın.
Zirvedesiniz hocam. Aa, ödüllü soru. Bunu yapabilir miyim hocam?
Ödüllü sorumuz karışık.
Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım.
Dikkat et. on iki dur be. on ikiyi mutlaka dışarı çıkar. Boşaltma taktiği. Boşaltma taktiğini uygula.
Ha.
Harikasın, süpersin. Hadi bakalım.